Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu açılımımızda Koç burcu için niyetlendim. Koç burcunu Mayıs ayında neler bekliyor diyerek sizler için bir yorumlama yapacağım arkadaşlar. Sizler de niyetinizi bu şekilde alın ve dinleyin lütfen. Bütün burçları astrolojik sıralamayla giderek yorumluyorum. Burcunuz Koç değilse kendi burcunuzun videosunu izlemeyi unutmayın. E, bu arada kanalımla ilk kez karşılaşıyorsanız eğer kanalımda burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı yorumluyorum. Sizler de videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca bütün burçların Mayıs ayı için tarot falını tamamladıktan sonra kahve fallarına bakacağım. Bunu da bir hatırlatmasını yaparak şöyle sözlerimi daha fazla uzatmayayım ve sizler için kartlarınızı seçmeye başlıyorum. Her zaman olduğu gibi beş adet destemiz var arkadaşlar. İlk olarak klasik tarotumuzla başlıyoruz. Daha sonra diğer destelerinizle de açılımınızı destekleyeceğiz. Evet. Şimdi Koç burcu için zaten şöyle diyebilirim. Zaten baskın karakterli ve söz sahibisinizdir. Genel olarak bir şekilde kendi sözünüzü dinletir, kendi istediğinizi yaptırırsınız. Fakat diyor ki yaptırım gücünüzün daha da fazla olacağı bir dönem olacak Mayıs ayı. Çünkü içten gelen bir güçlenme hissediyorsunuz. Zaman zaman ne kadar dışarıdan güçlü görünseniz de içinizde bazı çöküşler yaşadığınızı hissettiğiniz dönemler oluyor sevgili koçlar. Diyor ki sanki böyle bir dönemden çıkmışsınız, tekrardan içinizde bir güçlendiğinizi fark ediyorsunuz ve bundan dolayı daha fazla, yani kimse bana istemediğim bir şey yaptıramaz. Çünkü şu var, bazı şeylere mecburen göz yummak zorunda kaldığınız durumlar olmuş ve ben artık bunu yapmayacağım diyerek daha çok lafını sakınmadan söylemek, daha dobra, daha açık sözlü olacağınız ve bu nedenle de insanların bir tık sizden çekineceği bir durum yaşanabilir. Ve ikinci kartınız maddi destek almaktan bahsediyor arkadaşlar. Ee, özellikle bir aile büyüğü gibi birisi olabilir veya işte sizi bir şekilde arka çıkacak, destekleyecek. Aslında bu nasıl bir destek biliyor musunuz? Benim paraya ihtiyacım var, beni destekle desteği değil bu. Bu desteğin görünenin arkasında başka bir yüzü var. Yani bir iş kurmak istiyorsunuz ve diyor ki tamam ben sana inanıyorum, yaparsın, desteklerim. İş kurmanız da gerekmez. Borç yapmışsınızdır. Der ki ben sana inanıyorum, güvenir, güveniyorum, sen yaparsın. Hani bu şekilde, yani verdiği desteğin kendisi önemli paradan ziyade. Aynen böyle bir şey yaşayacaksınız diyor.
Evet arkadaşlar, üçüncü kartınızsa bir tatminsizlik duygusundan bahsediyor. Yani olup bitenden o kadar memnun değilsiniz ki aslında güzel şeyler olsa bile sizi tatmin etmiyor. Yani şunun gibi düşünün. Eğer siz e, ne bileyim İzmir'de yaşamak istiyorsunuz ama işte İstanbul'dasınız, Ankara'dasınız, neyse fark etmez. İstanbul'da istediğiniz kadar güzel şeyler olsun. Siz bedenen İzmir'de olmak istediğiniz için oradaki şeylerin sizi memnun etmemesi gibi. Yani burada demek istediğim şey şu. Evet, güzel şeyler olacak ya da bir takım şeyler yoluna girmesi gibi bir durum var. Fakat sizin arzunuz başka olduğu için bir tatmin olamadığınızı görüyorum. Burada belki daha çok onun üstüne düşünmek size yardımcı olabilir. Şimdi benim verdiğim bir örnekte illa yaşadığınız şehir olması gerekmiyor. Fakat bir yerlerde ait olmadığınız yerdesiniz ki diyor, siz bir şekilde tatmin olamıyorsunuz. O zaman oraya nasıl daha yakın, daha kısa yoldan ulaşırım, buradan nasıl kurtulurum gibi zihninizi o yönde çalıştırmanız sizin açınızdan daha faydalı olacaktır diyebilirim. Ve kartınız evet, insanlarla daha sık bir araya geleceğinizi ve nasıl desem beyin fırtınası derler ya arkadaşlar. Yani onların fikirlerinden de yararlanmak. Yani şimdi hani bin bilsen de bir bilene danış demişler ya, bunun gibi bir şey. Her ne kadar birçok konuda gerçekten tecrübeli ve bilgili olsanız da, ki zeki bir burçtur Koç burcu. Ama bazı şeyleri gerçekten kendi durumunuzda objektif değerlendiremeyebiliyorsunuz. Bundan dolayı diyor yakın çevrenizden daha çok hani akıl almak demeyelim ama etkilenmek, evet gibi hani dinlediğinizde hak verdiğiniz ve hayatınızda uygulamak istediğiniz bazı durumlar söz konusu olabilir. Ve arkadaşlar para konusu gündeminizi meşgul edebilir koçlar. Para konularında ben sizi gayet gayretli ve çalışkan görüyorum aslında. Şimdi bir şeyin ucunda para varsa, yani tamam ben şimdilik ben bunu uğraşırım, yaparım, bir şekilde hallederim. Çünkü amacınız kutsal. Bir şey için istenilen bir para var. Yani ben zengin olmak istiyorum, bu yüzden istiyorum parası değil arkadaşlar bu. Ya işte evleneceğim, para biriktirmem lazım. İşte araba alacağım, para biriktirmem lazım. Ev alacağım, para lazım gibi. Hani bundan dolayı şimdi böyle bir amacınız varsa orada o para için yaptıklarınız size çok da sıkıcı gelmez. Bunun gibi bir şey. Kendinize diyor belli bir amaç doğrultusunda bu Mayıs ayı boyunca daha çalışkan, daha verimli ve daha üretken bulabilirsiniz. Hatta zihniniz de genelde bu yönde size yeni çıkış yolları, yeni yöntemler gösterebilir arkadaşlar maddiyatla alakalı. Yani işte ek iş fırsatları, işte yatırım fırsatları gibi birazcık bu yönde araştırmalar yapıp maddi açıdan düzelmeyi umduğunuz, düzeltmeyi umduğunuz şeyler olduğu için Mayıs ayında bu noktada çok ciddi bir sorun yaşayacağınızı görmüyorum arkadaşlar. Parayla ilgili konularda en azından fikren bir şeyleri yoluna koyacak gibisiniz. Ve diyor ki koçlar çok yara aldı. Gerçekten şunu söyleyeyim. Yakın çevrenizden bir darbe yediğiniz oldu mu arkadaşlar? Yani ben onun her istediğini yaptım, arkasını topladım, ona yeri geldi borç verdim, şunu yaptım, bunu yaptım. Ama bana hiç hak etmediğim muamelelerde davrandılar. Şimdi illa birisinin arkanızdan vurması demem size kötülük yapması değil. Bazen de yapması gereken iyiliği yapmamıştır. Bu da kötülüktür arkadaşlar. İşte bunun gibi şeyler gördüğünüzü görüyorum. Bu sizi sanki hırslandırmış. Kimseye muhtaç olmayacağım. Kendi ayaklarımın üstünde ilerleyeceğim. Ve bundan dolayı da yara aldığınız halde kendi başınıza devam ettiğinizi görüyorum arkadaşlar. Ee, böyle ortaklı işler yapmak veya birilerinden nasıl desem sizi yoran kişilerle zorunlu görüşmeleri bırakacaksınız, daha doğrusu onu söyleyeyim. Yani benim gerekirse hiç arkadaşım olmasın ama böyle insanlarla görüşmem kararlarını daha net alabileceksiniz, onu söyleyeyim. Ve burada bir paranın gelişi daha var ama bu sanki birinde kalmış bir paranın gelişi arkadaşlar. Yani bir yerden kurtardığınız bir para gibi, borç verdiniz alamadınız onun gelişi gibi. Yani daha sürpriz bir şekilde gelecek. Neden? Çünkü bu parayı zaten artık gelmez mi acaba, kurtaramaz mıyım acaba düşüncesiyle düşündüğünüz için birazcık da Mayıs'ın ikinci yarısında arkadaşlar, Mayıs'ın üçüncü haftası gibi gelecek bir para olması daha yüksek bir ihtimal gibi görünüyor. Bir haber bekliyorsunuz ama haberi getirecek olan kişi çok yavaş davranıyor diye görüyorum. Daha doğrusu şu var. Şimdi haber gelecek ama nasıl desem, hani haberi veren kişi mi nazlı ya da bazı insanlar hani böyle daha üstü kapalı mı konuşur? Ya şu var arkadaşlar, özellikle aşk hayatınızla ilgili böyle bir beklentiniz varsa karşınızdakinin net olamadığı, net cümleler kuramadığı gibi bir durum yaşanıyor olabilir açıkçası. Bundan dolayı siniriniz bozulabilir tabii ki ama karşınızdakinin gönülsüz olduğunu değil, tamamen e, ta, karakterinin böyle olduğunu görüyorum yani. Öyle diyebilirim. Ve evet, maddi açıdan bir bolluğa işaret etmiş arkadaşlar. Tabii ki paranın oluk oluk yağmasından bahsetmiyor bize. Fakat e, şu var arkadaşlar, ciddi anlamda bir maddi olarak kendinizi daha bereketli bir dönemde hissedeceksiniz Mayıs ayı boyunca. Yani paranızın bereketi olacak arkadaşlar. Ve e, bu ayrıca paylaşımlı paralardan, miras gibi ya da işte böyle daha ikramiye gibi, hak ettiğiniz mahkemeden gelen paralar gibi paraların gelişini de müjdeler. Onu da söyleyebilirim. E, bu arada daha Mayıs sonları gibi gelecek bir paradan bahsediyor. İnşallah ne parasıdır bilmiyorum ama arkadaşlar e, sizi inanılmaz derecede rahatlatacağını söyleyebilirim. Daha çok parayla ilgili şeyler çıktı.
Evet ve yine tatminsizlik konusuna vurgu yapmış. Bundan dolayı size gelecek birçok teklifi reddediyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bakın özellikle aşka niyetlendiyseniz de aşka göre yorumlayın. Çünkü burada mesela siz aklınıza biri varsa size başka birileri ilgileniyor. Başkaları sizinle görüşmek istiyor ama siz onları reddediyorsunuz gibi bir şey görüyorum ben burada. Bir düşünceye, bir kişiye, bir amaca odaklandığınız için diğerlerini yok saymak, görmemek gibi bir durum yaşıyor olabilirsiniz. Bir de günlük hayatınızda arkadaşlar sıkıldığınız çok fazla şey olduğunu görüyorum. Yani e, sizi sıkan, bunaltan e, aynı şeyler, monotonluk birazcık yormuş olabilir. Onu söyleyeyim. Evet, aşkla ilgili bir şey çıkmadı kartlarınızda ama arkadaşlar daha diğer destelerimiz var. Aşka niyetlendiyseniz bekleyin. E, diğer destelerimizden belki aşkla ilgili de gelişmeler çıkacaktır diye düşünüyorum. Ve evet, şöyle sizler için dört adet kart seçeceğim. Evet. Birinin size zehrini akıtmasından bahsediyor arkadaşlar. Nedir? Yani zehrini sizde boşaltıyor. Öfkeleniyor, size çatıyor ya da ne bileyim bir şekilde psikolojik şiddet uyguluyor. Size bağırıyor, geliyor. Böyle şeyler mi yaşıyorsunuz arkadaşlar? Bakın illa işte tabii şiddetten vesaire de bahsediyor ama şiddet dediğimiz şey illa vurarak da olmaz. Burada bir şekilde e, size kötü enerji yayan birinin varlığından bahsediyor çevrenizde. Bunu ilişkinizde yaşıyor olabilirsiniz. Belki ilişkinizdeki kişi böyle olduğu için e, bunu görmezden geliyor olma olasılığınız yüksek. Aileden biri ise mecburen katlanıyor olabilirsiniz ama size hiç iyi hissettirmiyor bu kişi kimse. Ee, onu söyleyebilirim. Ve arkadaşlar bir ilişkilerde üçüncü bir erkekten kaynaklanan tartışmalara dikkat çekmiş. Ya şöyle de olabilir. Şimdi siz belki konuştuğunuz biri var, flörtleştiğiniz biri var, işte neden olmuyor diyorsanız kafasına takılan bir erkek mevzusu olabilir arkadaşlar. Yani işte sizin ne bileyim önceki sevgilinizi hala sevip sevmediğinizi düşündüğü için veya başka birinin varlığından şüphelendiği için gibi kadınsanız eğer. Erkekseniz de arkadaşlar sizin belki başka bir erkekten dolayı böyle davrandığınız gibi bir durum olabilir. Ama diyor ki ilişkilerde bir erkeğin varlığı, şimdi şu var, üçüncü bir erkek olarak var olması gerekmez arkadaşlar. Birinin akrabası, annesi, şey annesi diyorum pardon, babası, erkek kardeşi, oğlu gibi bir faktör de o ilişkide birazcık negatif bir rol oynuyor olabilir. Yani kafa karışıklığı yaratıyor olabilir. Bundan dolayı ilişkilerde daha çekimser tavırlar olabilir arkadaşlar. Yani ilişkilerde bir takım sorunlar yaşarsanız daha çok bir erkeğin etkisi olacak gibi.
Bir erkeğin kafa karıştırması da diyebiliriz arkadaşlar. Yani siz kadınsınız diyelim. Sizinle konuşan işte flörtünüzün bir erkek arkadaşının o sizinle ilgili olumsuz yorumları ya da e, ne bileyim bir şekilde e, onu boş ver vesaire gibi sözlerle kafasını karıştırması gibi diyebiliriz. Evet, bu kartınız bir dinlenme sürecine girmeniz gerektiğini söylüyor. Çünkü koçları söylüyorum zaten hep çok fazla yoruluyorsunuz. Çok fazla efor harcıyorsunuz sevgili koçlar. Ve diyor ki artık dinlenin. Çünkü sizin de e, birazcık dinlenmeye ihtiyacınız var. Yani o enerjiyi sürekli aynı seviyede tutamazsınız. Öyle değil. Ve hep size Mayıs sonları gibi bir paradan bahsediyor arkadaşlar. Bilmiyorum, Mayıs sonunda parayı buluyorsunuz herhalde. Ondan bahsediyor. Sürekli olarak parayla ilgili konularda bir takım gelişmelerin daha Mayıs sonları gibi olacağını söylüyor. Para akışının hızlanması arkadaşlar. Tabii ki oluk oluk para yağacak demiyor ama para akışı hızlanıyor. Yani beklediğiniz paraların belki Mayıs sonunda daha çok topluca gelmesi gibi bir durumda söz konusu olabilir. Böyle de diyebiliriz. Ve hemen şöyle üçüncü destemizi de yayıyoruz. Buradan da dört kart seçeceğim. Evet, ilk kartınız ihtiras arkadaşlar. Evet, sonunda nerede kaldı bu aşk diyorsanız eğer, evet aşk kartınız çıktı. Çünkü yakın bir çekim, bir fiziksel olarak birine doğru çekilmek arkadaşlar. Birbirinize doğru çekilmek daha doğrusu. Şimdi zaten sizin çekinciliğinizin tavan yapacağı bir dönem olduğunu görüyorum Mayıs ayı içerisinde. Ve karşınızda da bunu fark eden bir partner görüyorum arkadaşlar. Hatta e, sevgiliniz varsa özellikle ya da evliyseniz işte sen giderek güzelleşmişsin, ne oldu, bir şey mi yaptırdın gibi. Bakın bu dış görünüşünüzde bir değişiklik olması gerekmez. Bir enerjinin yansıması gibi daha çekici bir dönem özellikle fiziksel yakınlaşmalarında artacağını söyleyebilirim Koç burcu için. Hayatınızda birisi yoksa da gerçekten çok çekici olacağınız bir dönem olduğu için birilerinin size doğru çekilme olasılığı oldukça yüksek arkadaşlar. Bundan bahsediyor. Ve bu kartınız bazı ilişkilerinizde daha mesafeli olma kararına işaret ediyor. Yani ayrılık dediğimiz gerçek fiziksel bir ayrılığı göstermiyor. Yani bazı arkadaşlarınızla, bazı akrabalarınızla daha az görüşmek, bir sınır çizmek, mesafe koymak, artık bu noktadan onlarla bir irtibat kurabilirim e, düşüncesi. Bazı şeyler rahatsız etmeye başlamış ve daha fazla dayanmak istemediğinizi fark etmişsiniz arkadaşlar.
Ve bir yolculuktan bahsediyor arkadaşlar. Mayıs ayında gerçek anlamda bir yolculuğunuz olabilir veya bir yer değişimi yaşayabilirsiniz. İşte iş değişimi, oturduğunuz evi değiştirmek gibi böyle bir yer değişikliği veya bir seyahat gündemde. Hangisini yaşarsınız bilmiyorum ama daha çok Mayıs ortası veya Mayıs'ın üçüncü haftası gibi yaşanması daha olası bir durum gibi görünüyor arkadaşlar. Bir de kartlarınızın ısrarla vurgu yaptığı şey sıkılmışsınız arkadaşlar. Çok sıkılmışsınız sevgili koçlar. Madem bu kadar sıkıcı geliyor günlük hayatta rutinleriniz, nasıl ekstra bir şey katabilirim de bir farklılık, bir heyecan olur. Bunun anlam arayışına cevabını bulun kendi zihninizde. Çünkü var olan şeyler size fazlaca sanki ben bir hapisteyim, bir mahkumum, köleyim ve aynı şeyleri yapmak zorundayım düşüncesine itmiş. Bu da doğal olarak sıkılmanıza neden oluyor. Ve hemen şöyle dördüncü destenizi de yayalım. Buradan üç kart seçeceğim artık. Evet arkadaşlar, bir konuda masum olduğunuzun ortaya çıkması diyebilirim. Ee, şöyle olabilir, birileri bir konuda suçu size atmaya çalışmış olabilir. Bundan yakanızı kurtarmak diyeyim. Yani yapmaya çalışmışlar ama yapamamışlar. Çünkü sizin haklı olduğunuzun ortaya çıkışı gibi bir durum söz konusu. Böyle bir şey yaşayacaksınız. Ve ikinci kartınız değerli olmaktan bahsediyor arkadaşlar. Değeriniz görülecek, fark edilecek. Sonradan bilinen değer olması daha yüksek bir ihtimal arkadaşlar. Çünkü burada e, öyle yüksek bir değer biçiliyor ki size. Hani belli ki zamanında o değeri göstermemiş, bunun pişmanlığını yaşıyor da değer veriyor gibi. Bu durumu şuna da yorabiliriz. Gerçekten eski sevgililerin, ex partnerlerin dönüşü, pişmanlığı olarak olması daha yüksek bir ihtimal. Çünkü bu denli değer vermek belli ki sizi kaybetme korkusu yaşamış veya kaybetmiş ki e, size şimdi yeniden her zaman her zamankinden daha fazla değer verme ihtiyacı hissediyor. E, Mayıs ayında böyle şeyler olabilir, yaşanabilir arkadaşlar. Özellikle eski partnerlerin dönüşü gibi durumlar yaşamanız daha olası gibi görünüyor. Ve bu kartınız ailevi konularda bir şeyleri yoluna sokacağınızı ve ailecek daha e, nasıl desem huzurlu bir ortamın sağlanacağından bahsediyor. Yani hanenin enerjisini pozitife dönüştürmek diyebilirim. E, çünkü aileden biri veya birilerinin bir sıkıntısından dolayı ailede birazcık, yani hane içerisinde birazcık bazı gerginlikler, belki negatif bir ortam mevcuttu. İşte bunun giderilmesinden bahsediyor sevgili koçlar. Ve şöyle son destenizi de yayıyorum. Buradan da üç kart seçeceğiz ve açılımımızı sonlandıracağız.
Evet, ilk kartınız özgürlük. Kendinizi daha fazla özgür hissedeceğiniz alanlarda e, hareket etmeye zorlamanız daha iyi olacak arkadaşlar. Yani şu var, bir şeylerin sizi sıkmasından bahsetmiştim ama ben şunu yaptığım zaman kendimi özgür ve mutlu hissediyorum dediğiniz şeyler varsa onu daha fazla yapın. Çünkü özgür olduğunuzu hissetmeye bu dönem çok daha fazla ihtiyacınız var. Belki birkaç aydır bir şeyler üst üste geliyor. Size bir şekilde hep aynı hayatı aynı şekillerde yaşıyormuşsunuz gibi hissettirdiği için işte o e, dedim ya, kafes çıkmıştı, hapis hissi. İşte bundan kurtulmanız için, o özgürlüğü daha çok hissedebilmeniz için kendinizi gerçekten nerede daha iyi ifade edebiliyor, nerede rahatça hareket edebiliyorsanız o aktiviteleri daha çok yapmak gibi bir duruma doğru yönlendirmeniz sizin açınızdan faydalı olacak. Ki ikinci kartınızda kaçış. Söylüyorum, siz bir yerlerden memnun değilsiniz. Bir grup insan mıdır artık, bir ortam mıdır? Oradan kaçmanın yollarını arıyorsunuz. Memnun değilseniz hakikaten bir şekilde orayı artık terk etmeniz lazım. Çünkü enerjisi size iyi hissettirmiyor. Ve son kartınız kuşku ve şüphe arkadaşlar. Mayıs sonları gibi özellikle bir şeyler sizin şüphenizi çekebilir. Yani e, ben bu konuda böyle düşünüyorum ama yanılıyor muyum acaba? Bu insan gerçekten böyle biri mi acaba diyerek insanlara ve olaylara karşı bakış açınızda bazı değişimler söz konusu olabilir. Son kartımızda bunu söylemiş diyerek bugün de Koç burcunun niyetine baktığımız falımızı burada sonlandırıyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz lütfen beğeni ve yorumlarınızı desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.